Şapka, atkı falan çıkmış ya. Şöyle alın size mükemmel spor saçı. Arkadaşlar telif yiyeceğim diye çok korkuyorum.
Bir saniye. Hadi.
Of. Allah'ım nasıl? <laughs> Yok olduk. Ay. Bak arkamda her zaman görüyorsunuz. Yağması eksikti. Lapa lapa kar yağıyor. Kaşımda kar kaldı bak. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süre sonra video çekiyorum. Kamerayı çok salladım. <laughs> Hemen unutmuşum ya. Bugün benim okulumun fitness salonuna gidip spor yapacağız. Yani benden başka ne beklenebilirdi bilmiyorum. <laughs> Böyle yani sizi de götürüyorum. Gidelim o zaman. Bir bilgi de vereyim <laughs> size. Şimdi arkadaşlar dışarıda kar yağıyor. Yani Ankara'da bu hava, yani bu tarihte şu an kar yağıyor. Bayağı kar yağıyor ve ben bütün botlarımı, modlarımı, her şeyimi kaldırmıştım. Bence hepiniz öyle yapmıştınız. Ne yapacağız bilmiyorum. Şu anda ne giyeyim? Kat kat giyeceğim yani. Üst üste üst üste giymeyi düşündüm. Gölbaşı da soğuk olur. Öyle. Herkes harbiden böyle şapka, atkı falan çıkmış ya. Kat kat giymeye başladık. Birinci kat, bu ikinci kat. Üstüne de kolej ceketi giyeceğim. Bilin bakalım kim otobüsü kaçırdı? Çok zor değil bunu bilmeniz artık. Yani ya koştur koştur tam yetişiyorum ya da kaçırıyorum. Bunu kapatırım diye <laughs> düşündüm. Çünkü kar yağıyor yani. Böyle oldum. Oldu mu sizce? Oldu bence ya. Şöyle yaptık. <laughs> Saçım ne halde hiç bilmiyorum. Bu çantayı şöyle takacağım ya da sırtıma takacağım. Bugün şu kulaklığı almaya karar verdim. Onu da hazır gelmişken takalım. Şöyle. Hiç oldu mu? Nasıl görünüyor? Hiçbir fikrim yok. Üstüne de hani şöyle kapatabilirim yine. Şey ya saçıma bak, aslan yelesi gibi duruyor ya. Ben cidden boşuna kendimi Hagrid'e benzetmiyorum. Hagrid'in aynısı oluyorum ya. Neyse şunu kapatalım bari.
Okul yoluna başlıyoruz. O dağ, taş, tepe, dağ. Dağı çok söyledim bakın. Görüyor musunuz? Şu anda kar yağıyor ya. Gözümü yüzümü açamıyorum. Aa! Bak şuradan hafif bir güneş çıktı. Böyle bir yaptı.
Abone. Please do not attempt to board after door closing signal.
Biz geldik ama kimse yok. <laughs> Harbiden kimse yok. Ayılamadık hala. Azra önden önden gidiyor. Bak görünmemek için elinden geleni yapıyor. Kusura bak.
Gel bakalım.
Gel bakalım. Okulumuzu gezdirelim. Arkadaşlar kimse yokken şurası kantin. Şuradan sonrası derslik yazıyor zaten. Benim anlatmama gerek yok. Okul kendi kendine <laughs> anlatıyor. Çıkmaza giden yol. Şurası bir de oturma yeri yine. Şurası işte kantin. Okul bildiğin otel gibi geliyor biraz bana. Çok karışık geliyor. Biraz da bana bakın. Zorlu bir otobüs yolculuğuydu her zaman gibi. <laughs> Şimdi Azra fitness anahtarını almaya gidiyor. Salona giriş yapıyoruz. Umarım kimse yoktur. Aa, kimse yok cidden. Bak şurada biri oturuyor zannettim. Bu da bizim ayı gibi salonumuz tam olarak. Şurada her türlü spor yapıyoruz burada biz. Yani yapmadığımız bir şey yok. Azra ablamız bize salonu açtı. <laughs> Bak size salonu gezdireyim. Zaten burada antrenman yapacağız ama ondan önce bir şeyler yiyeceğiz. Biraz otururuz. Ondan sonra antrenman yapacağız ama ben size bir... Yok, ışıkları açınca gezdireyim ben size. Vazgeçtim. Şimdi bir şeyler yiyip ondan sonra biraz oturup <laughs> Kokuyor izleyeceğiz. <laughs> Salonu göstereyim. Azra orada ısınmaya çalışıyor. Bir sürü hareket. Azra şurada bir geçen asılıyordu. Tugay Hoca <laughs> ne yapmaya çalışıyorsun dedi. Boyumuz uzasın diye. Aa bak burada amuda kalkabiliriz. Sonra camı kırarız. Nasıl fikir? Böyle. Ben hala çantamı çıkartmadım, görünmüyormuşum. Yürümeye başla, sonra koşacağız, sonra kafamıza ne hareket gelirse, neyi istersek onu yapacağız. Allah aşkına. Manzaramız güzel ama. Ben şimdi bunu açmaya çalışacağım. Bu açılmıyor. Bir anda başlıyormuş. Yürüyoruz. <laughs> Tamam yok. Biraz arttıralım. Daha bir de iki. Arkadan yeni şarkı açtı arkadaş. Şöyle. Alın size mükemmel spor saçı. Az bir şey izlendim. <laughs> Azra. Arttıracağım. Yürünür yani şu an. Manzaramız da böyle. Okulun tipine bak. Okulun tipine bakın mı? <laughs> Mükemmel bir açı. Şimdi Ayaklarımı şuraya yerleştirmem lazım. Kapat. Ama öyle yap ki ben telif yiyeyim. Aldın mı? Kürekçi olacağım bundan sonra. Büyüyünce kürekçi olacağım. Nasıl ses çıkıyor? Kollarım elveda. Bayağı kötü kollarım. Tipi. Üstümüzü düzeltelim. Oy. Azra şimdi size bir hareket gösteriyor arkadaşlar. Sonuna kadar ben kefilim Azra. <laughs> Ağırlık sondaymış, pardon. Birazcık bekleteceğiz. Azra vazgeçti harekette. Su molası. Devam. Bunu da konuşabilirsin. <laughs> Konuş konuş. Annem sürekli konuşmuyor.
Nasıl hissediyorsun kendini şu an?
Mükemmel, kollarım yanıyor. <laughs>
Bugün kol çalıştın zaten.
Bir de bacak çalışalım.
Ben karın
Bacak.
artı bacak.
Bacak. Allah ben de bittim kanka. Şuraları çok kötü öyle.
Nasıl hissediyorsunuz? <laughs>
Nasıl hissediyorum arkadaşlar? Arkadaşlar resmen telif yiyeceğim diye çok korkuyorum.
Bir saniye.
Başvurabileceğimi düşünmüyorum bugün. Çıkışta da antrenmana gideceğim.
Evet.
Bu kadar. Devam edelim. Tamam dur. Ya, buraya mı koydum? Uzat. Yapıyoruz işte. Yapıyoruz. Oo. Burası biraz ters ışık oldu ama olsun. Doğru yapıyor muyuz abla? Bu böyle değil mi?
Çok öyle şey gibi durma.
Ne? Kanka bu biraz ağırmış ya.
Tamam dur bakayım, ben ayarlayacağım.
Ah ah <laughs> kafamı vurdum.
Şimdi bak. Bunu yaparken ayaklar omuz genişliğinde açık.
Göster abla. Tamam.
Kalça geriye çıkıyor. Tamam mı?
Tamam. Bu ağırlık iyi mi?
Ya şunu şöyle çıkar.
Ya bu
Evet. Öyle çıkarman lazım.
benim popom da mı böyle duracak yani?
Evet.
Tamam hadi. Yapıyoruz. Dalga geçmek yok. Omuz genişliği açtık.
Bu çok kaldırmama gerek var mı? Az mı kaldırayım bak, indirdim. Bu mu? Yoksa daha kaldırayım mı? Al sana soru.
Kendim bakmadım oldu.
Bir de bu var, bunu da yaparız.
Bence böyle daha iyi.
Ama böyle burası çalışacak. Böyle burası çalışacak diye yorumladım. Siz ne yorumladınız? <laughs> Hemen yorumlara. Ya bir tur şöyle yapmaya karar verdim. Bir tur da alttan çekerek yapmaya karar verdim. Azra'nın motivasyon müzikleri bizden alıyor. Ben hala bunun nereye çalıştırdığını pek çözemedim artık. Bir de şöyle işte. Bir de böyle tutup dedi Azra Hanım. Alttan çek dedi. Aynen böyle bence diğerinde alttan, bundan üstten çalışıyor. <laughs> Yaşıyoruz bu hayatı.
Canımız acırak yaşıyoruz.
<laughs> Şimdi ben de birazdan bu hareket yapacağım. Ablam bana hareket gösteriyor. Bunu da konuşabiliriz çünkü bu video. Oh.
Yüzün kızarmaya başladıysa kan akışı sağlanıyor demektir.
Sol bacağım acıyor ya.
Hadi devam.
Sol bacağım ağrıyor.
Benim de ağrıyor.
Sol bacağım mı ağrıyor?
Sağ bacağım.
Tamam işte.
Ama ben yaptım.
İkimizin bacaklarını birleştirirsek.
Kafa yerden kaldır. Heh. Heh, aferin. Geleyim mi?
Son bir tekrar. Son kaç tekrar?
Hadi. Az dakika. <laughs> Son 3 tekrar yap.
Uf. Bir.
Hadi.
İki. Of. Allah'ım bu nasıl? Tamam hallettik. Biraz. Ah! Kanka şöyle bir hareket vardı bak. Şöyle. Tamam onu da yaparız da şimdi.
Biceps hareketi.
Şimdi bunu yapacağım ben. Oradan çıkıyorum bak. El salla bize. Çıkıyor muyum? Azra'nın yine motivasyon şarkısı. Ha?
Öldük öldük bak. Bak yok olduk. <laughs> Yok olduk.
Öldük.
Ay. Bak arkamda her zaman görüyorsunuz. <laughs> Her zaman.
Her zaman.
<laughs> Her zaman gibi. Allah düşüyordum, dengem kayboluyor bunları yaptıkça. Arkadaşlar biz öldük. <laughs> Benim yerim bitti. Bir ton şey sildim. <laughs> Saçımın haline bakın. Şimdi jimnastik dersi için amut deneyeceğiz. Evet. Amut. Bir itirazı mı var? <laughs> Azra bu işlere alışmaya başladı. Hazır olun. Kanka duramıyorum ya. Çengele yemek yemeye gidiyoruz ama donduk. Yani kar yağmıyor ama yağmıyor dedim, yağdı.
Yağıyor.
<laughs> Yağdı. Yağmıyor ama.
Yağıyor bak.
Ha tamam, yağıyor yağıyor. Yağıyor tamam. Çok soğuk. Çengele gidiyoruz. Size çengeli göstereyim bir de. Zaten bir tane kafe var. <laughs> Varmış lan okulda. Ben bugün kimse yok okulda. Hadi aç. Cuma cuma okula mı gelinir ya? Arkadaşlar yağmur ya ama yağmur diyorum. Kar yağıyor. Azra da Alihan'ı sinir ediyor. <laughs>
Video çekiyormuşum gibi yapacağım.
Ben çekiyorum şu anda. Kameralara konuş. Ne anlatmak istersin? Bence çok güzel, çok güzel. Bence çok güzel sinir etmişler. Buraya mı göstermek? <laughs> Arkadaşlar bir kar yağmadı eksikti. Lapa lapa kar yağıyor. Kaşımda kar kaldı bakın. Geliyor arkadan. Sabahtan beri fotoğraf, video bir şeyler çekiyor. Kürkçü dükkanına.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Kürkçü dükkanına geri dönüyoruz. Koşun. Koş. Koşsana. <laughs> Yetiştim. Yetiştim. <laughs> Harbiden bakın kış geldi, kar geldi, kış geldi, kar geldi ne ya? Bu da Azra. Başımın belası.
Ben mi senin?
Düzeltiyorum, Azra benim başımın tacıdır. <laughs> Azra hala video çekiyor.
Çekil oradan. Çekil oradan. Sola sol sol. Sol sol sol.
<laughs> Kameradan kaçmaya çalışıyorum. Böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Sana şey Azra tek attı. Durağı bulduk. Umarım kaybolmadan ben antrenmana gideceğim. O da eve gidecek. Bunu başaracağız.
Tek attım durağa.
Tek attı.
Mükemmelim.
Şu devlet tiyatrosunun karşısında duruyoruz öyle. Bir sürü tiyatro varmış aslında. Azra ve tiyatroları. <laughs> Bayağı tiyatro varmış. Bir tiyatroya mı gelsek, ne yapsak bilmiyorum.
Bakın şuradaki siyahlı kadın benim.
Evet.
Benim o.
Tam ikiniz birden netlemedi ama şu siyahlı kadın Azra'ymış. <laughs> Sesim duyuluyordur. Şimdi antrenmana çok az kaldı yani yürüyorum antrenmana. Size yolu göstereceğim. İstanbul yolunda tam güneş batıyor. O kadar güzel ki bakın arkamdan da araba geliyor bir sürü. Ay öyle az kaldı. Antrenmandan sonra eve giderim. Güzelce yatarım. Bu videoyu editlerim. Ay çok güzel bakın. Tam şurada batıyor. Çok güzel. Videoyu burada kapatmak istedim. Umarım sesimi duyuyorsunuzdur. Şimdi ben antrenmana çıktım. İnanılmaz mutluyum cidden. Yani voleybol oynamak, voleybol antrenörlüğü yapmak bana cidden çok iyi geliyor. Şimdi umarım ışığı bulmaya çalışıyorum. Güzel ışığı buldum. Şimdi dediğim gibi eve gidiyorum. Videoyu burada kapatmak istedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla video için takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.